Ve'den aleyhi hakkan, bu vaat Allah'ın üzerine bir haktır. Fit Tevrati, Tevrat'ta da bildirilmiştir. Vel İncil'i, İncil'de de bildirilmiştir ve haktır. Vel Kur'ani, Kur'an'da da bildirilmiştir ve haktır. Bakın üç kitap saydı. Zebur'u saymadı çünkü Zebur Tevrat'tan sonra gelmiş olan bir ahlak, bir nasihat kitabıdır. Hüküm, yeni hükümler getirmediği için Zebur'u birçok yerde Allahü Teala saymaz. Diğer üç kitabı sayar. Tevrat'ta da, İncil'de de, Kur'an'da da nefslerini ve mallarını Allah'a satan kulların karşılığı cennettir. Mevla Teala Hazretleri sadece Kur'an'da değil, ben diğer şeriatlarda da aynı şeyi söyledim diyor. Ama onlar ne yaptılar? Cihad ayetlerini çok zorlandıkları için cihad ayetlerini kaldırdılar. Bozdular, tahrif ettiler. Hüküm ayetlerini, ahkam ayetlerini, yani Allah'ın yaşamımıza müdahale ettiği ayetler. Ne gibi? Sünnet gibi. Ne gibi? Zekat gibi. Ne gibi? Namaz gibi, oruç gibi. Bunlara ahkam ayetleri denir. Bu ayetleri telif etmek suretiyle tahrif ettiler ve bozdular. Bu bozulmalardan sonra Allahü Teala Kur'an'ı indirdi. Son peygamber Muhammed Aleyhisselam'ın kalbine ve dedi ki diğerlerinin korumasını alimlere bıraktım. Alimler küçük bir pahaya sattı. Bunun korumasını insanlara bırakmayacağım. Çünkü insanlar zayıftır. Bunun korumasını ben üstüme alıyorum. Biz indirdik. Onu koruyacak olan da biziz dedi ve noktayı koydu. Kıyamete kadar bu kitabı kimse bozamayacak. Bunu biliniz. Devam etti Allah'ımız. وَمَنْ اَوْفَى, kim vefa gösterir? بِعَهْدِهِ مِنَ اللّٰهِ. Sözüne Allah gibi vefa gösterecek olan kim vardır? En sadık, en sağlam dostunuzu düşünün dünyadaki. Öyle bir dostunuz var ki ne söz verdiyse tam manasında yerine getirdi. Bir tane sözde bile cayma yapmadı. Ama cayma yapma ihtimali var mı? Peygamber değilse kesinlikle vardır. Sözünden dönebilir, cayabilir ya da zor gelir, sözünü yiyebilir. Onun vebali vardır, vebalini öder. Her insanın sözünden cayma ihtimali var. Allah'tan daha çok ahdine vefa gösteren kim vardır diyor Mevla Teala. Bunları saydıktan sonra hemen kendisini öne çıkartıyor ve diyor ki ben size bir söz verdim. Mallarını ve canlarını cennet karşılığında satın aldıklarıma o cenneti vereceğime, cemalimi vereceğime dair söz verdim. Benden daha çok sözünü tutacak olan kim vardır? Bu Allah Teala'dır. O asla, o asla sözünü çiğnemez. Ama Müslüman genç kardeşim maalesef Ne İslam'ın şartını biliyor, ne Allah'ın kendisine verdiği vaatleri, sözleri biliyor, ne imanın şartını soruyorsun, onu bile bilmiyor. Bakın sokağa çıkın. Çok basit. Sokağa çıkmanıza bile gerek yok. YouTube'a giriyorsunuz, o sokak röportajları var. Mikrofonu uzatıyorlar, soruyorlar. En basit sualler, İslam'a dair en basit sualler. İmanın şartı kaçtır? Mikrofonu götürüyor Müslüman kardeşimin yüzüne. O da şöyle diyor. Şehadet getirmek, Kur'an okumak imanın şartı. 6 tane şartı var. İmanın 6 tane şartı var. Şehadet getirmek diyor. Şehadet getirmek İslam'ın şartından. Daha imanın şartına bile bilmeyen yüz binler ve hatta milyonlar var. Müslüman kardeşim egosunu tatmin edebilmek için spor salonuna gidiyor. Göğsünün tam altında 6 tane baklava çıkartmış. Midesini baklava haline getirmiş. Onunla gurur yapıyor. Ne vücudum var be. Baklava gibi yaptım midemi diyor. 6 tane burada parça var. Baklava parçası. Fakat imanın 6 şartını bilmiyor. Sen nasıl Müslümansın? Kabre girdiğin zaman melekler o baklavaya bakacaklar mı? O bunun midesinde sıfır yağ var. Baklava çıkartmış midesinde. Dur buna hesap sormayalım. Geç sen geç. Kabrin cennet bahçesi oldu. Hadi bakayım kurtardım paçayı. Diyecek mi melekler? Demeyecekler. 5 sual, 5 sual. Onu soracaklar. Hemen 6. sual, namaz var mı? Kimse bakmaz senin baklavana, böreğine. Kaldı ki vücudunu güzelleştirdin, çok spor yaptın. 45'e 50'ye kadar. 50'den sonra sarkmaları engelleyemezsin. Yer çekimine karşı koyamazsın. Sarkmaları engelleyemeyeceksin. Vücudun sarkacak, yanakların sarkacak, göğsün sarkacak, göbeğin sarkacak, gözlerin zayıflayacak, saçların dökülecek. Bunları engelleyemezsin. Dişlerin sararacak ve dökülecek. Engelleyemezsin. Zamana karşı koyamazsın. Zaman seni öğütecek. Madem buna karşı koyamayacaksın, niye hiç eskimeyeceğin, hiç yaşlanmayacağın, hiç hastalanmayacağın bir yer için gayret göstermiyorsun? Spor salonu için hem çok büyük zaman veriyorsun, gayret gösteriyorsun, bir de üstüne para veriyorsun. Spor salonları da kapatmışlar virüs sebebiyle. Bir de üstüne bir tonla para veriyorsun. Zamanını orada harcıyorsun. İlim meclislerinden seni dinini öğretmek için, dünya ve ahiret hayatını kurtarmak için davet ediyorlar. Ve ilim meclislerine gitmiyorsun. Bu nasıl bir zeka seviyesidir? Allah aşkına şu verdiğim kıyasla zeka seviyeni bir ölçer misin Müslüman kardeşim? Allahü Teala sana da hidayet versin, bize de hidayet versin. Amin.